Herkese yeniden merhabalar, selamlar sevgili arkadaşlarım. Sevilayca Tarot'a ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Açılımımızın konusu bu sefer şu şekilde olacak. İlahi adalet gelecek mi diye soracağız. İçinde bulunduğunuz durum ve konu her ne olursa olsun ama kendi iç dünyanızda şayet şunu soruyorsanız, artık ben de ilahi adaleti tecelli etmesini kendi hayatımda, şu fani dünyada gözlerimle bir görmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar, sizler için ben de kartlarımı soruyor olacağım. Beni dinleyen arkadaşlarım, ilahi adaleti arzuladıkları, talep ettikleri, bekledikleri o ilahi adaleti bulabilecekler mi? Bununla ilgili nasıl bir rehberlik gelecek? Bunu bir değerlendirelim istiyorum. Pek çoğunuz son zamanlarda özellikle yorumlarda Sevilay, ilahi adaletle ilgili lütfen bir açılım yap dediniz. Ben de sizin e, isteklerinizi geri çevirmek istemedim ve hemen bu konuyla ilgili bir açılım yapmak istedim arkadaşlar. Peki o halde ne yapalım? Hemen niyetimizi alalım. Açılıma ve enerjiye odaklanalım. Sizler de niyetinizi alın arkadaşlar. Enerjinizi buraya odaklayın. Bakalım nasıl bilgiler akacak. Kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu noktada açılımın tamamıyla uyumlanamasanız da bir söz, bir ifade sürecinize ışık tutabilir. Durumla ilgili bakış açınızı değiştirmenize katkı sağlayabilir. Her zaman söylediğim gibi açılımlardan keyif almaya odaklanırsanız harika olacaktır arkadaşlar. Elbette ki bizim burada yapmaya çalıştığımız şey geleceğe dair bir şey söylemek değil ama tam da şu anda anın içerisindeki olası e, senaryoları değerlendirmek üzere olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Sizler ne zaman denk gelirseniz o zaman buradaki e, akış sizler için katkı sağlayıcı ve keyifli olsun dostlar. İlahi kaynaktan, pozitif kaynaktan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Mahlukatın nazarlarından gizlenen her ne varsa onları en ince ayrıntısına kadar bilmeye, ölü veya diri, gizli veya açık, kalpte veya zihinde tutulan, içeride olan ya da dışa vurulan her ne varsa hakikati, hakkaniyetle dile getiren olmaya niyet ediyorum. Beni dinleyen arkadaşlarımın tam da şu anda iç dünyalarında o aradıkları, istedikleri, bekledikleri ilahi adaletle ilgili hem hayatlarına tecelli edecek mi bunu öğrenmek istiyorum. Hem de bu noktada bilinmesi, görülmesi gerekenler nelerdir? Bunlarla ilgili cevapları almaya niyet ediyorum arkadaşlar sizin adınıza. Belki bazılarınız ilişkinizle ilgili bir ilahi adalet e, sorusunu iç dünyanızda düşünüyordur. Belki bazılarınız işiyle ilgili çok çaba sarf etmişsinizdir bir konuda. Karşılığını almak istiyorsunuzdur. Böyle de niyet etmiş olabilirsiniz. Belki ailesel bir mesele vardır. Bu noktada ben e, artık o hak ettiğim şeyi bulabilecek miyim? Buna kavuşabilecek miyim diye soruyorsunuzdur. Evet, e, o şekilde de arkadaşlar bu açılımı dinleyebilirsiniz. Niyetler size ait olmakla birlikte buradaki cevaplar da benim aracılığımla sizlere en doğru şekilde gelsin diyorum. Peki kartlarımızı seçelim. Ben kartları seçerken sizler de videoya beğeni atabilir, yorumlarla bizleri destekleyebilirsiniz. Hype bölümü açıldı. Yine videonun altında bunu göreceksinizdir. Oradan da katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bağışta bulunabilirsiniz. Tamamen size kalmış ama beğeni ve aboneliklerle bizleri desteklerseniz minnettar olurum. Bakalım bu açılıma gelen kıymetli dostlar, ilahi adaleti hayatlarında en yakın vadede, hatta ben e, öyle de içimden niyet alıyorum, en yakın vadede bulabilecekler mi? Bununla ilgili neler olacak? Bir bakalım. Evet, öncelikle seçmeyi planladığım kartları aldım. Bir bakalım, sonrasında ihtiyaç duyarsak yine kart seçeriz arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillah.
Hmm. Şimdi arkadaşlar, burada tabii enteresan bilgiler geldi. Yine bunun üzerine kart alırız. Ee, tabii ki adaleti temsil eden, adaleti ifade eden bir takım tarotta bilen arkadaşlarımız bilir. Bazı kartlar olsa da burada öncelikle bir hikaye var. Biraz bundan e, bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ben de bir göz atayım istedim. Bir enerjinin içine gireyim bakalım neler oluyor burada. Yalnız benim el yazısıyla oluşturmuş olduğum destede çok enteresan bir mesaj geldi. Bunu da okuyacağım. Evet arkadaşlar, ilahi adalet beklediğiniz konu üzerine aslında çok fazla mağduriyet yaşadığınızı düşünüyorum. Çok fazla ikilikte kalmış olabilirsiniz. Çok fazla mücadele vermiş olabilirsiniz. Direnç gösterilen bir takım durumlar söz konusu olmuş. Hatta şu an belki de geldiğiniz noktada evet hani bir yerde Sevilay ilahi adaletin gelmesini istiyorum ve bekliyorum ama umudum da çok kalmadı diyor olabilir misiniz? Evet, biraz bunu da hissediyorum açıkçası gelen mesajlardan. Emeklerinizin karşılığını almakla ilgili. Burada tabii birkaç şekilde açılıyor. Muhtemelen e, tabii bir özdeğer, kabul edilme, görülme, anlaşılma. Artık hani şöyle bir enerjiyle geliyor. Maddi planda somut olarak ben sonuç görmek istiyorum enerjisini çok fazla görüyorum. Çünkü içinde bulunduğunuz durumla ilgili çok fazla dua etmiş olabilirsiniz. Artık böyle hikayeyi Allah'a bırakmış, Allah'a havale etmiş olabilirsiniz. Ee, ve hani burada uzun bir bekleyiş, bir müddet e, geçmiş olduğunu düşünüyorum. Ve hani bitmeyecek mi? Ne zaman olacak? Endişesi de burada çok fazla geliyor arkadaşlar. Şimdi burada bitmemiş mi diye soruyorsunuz ama bence burada bir şeyler bitmiş. Yani neyle ilgili bitmiş? O bekleyiş süreci muhtemelen bitiyor. Bununla ilgili sıfır sekiz sıfır sekizi gördüm tam bunu söylerken, ilginç oldu arkadaşlar. O kalp kırıklığı yaşadığınız durum hikayeyle ilgili artık enerjinizin yükseleceği bir süreç geliyor. Bir de burada hikayenin bir değişip dönüşmesi var. Farklı bir evreye geçiş söz konusu olacak. Yani sanki bir yerde şunu hissediyorum. Ee, yakın vadede ki bu çok uzak bir enerji gibi gelmiyor bana. Ee, böyle hani birli bir vade gibi, yani işte bu tabii bir gün gibi olmayabilir ama hani bir ay gibi, bir sene gibi kısa bir vade içerisinde o e, ilahi adalet beklediğiniz konuyla ilgili bambaşka bir serüven başlayacak arkadaşlar ve sizin hani hayal ettiğiniz, umduğunuz, ümit ettiğinizin dışında e, bir realite gerçekleşebilir. Burada bir tamamlanma durumu var. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Hani çok fazla yalnız kalmışsınız, çok fazla e, bu sonucunu beklediğiniz hikayeyle ilgili destek görmemiş bile olabilirsiniz. Bir de burada hissettiğim e, hikayelerden biri de şu arkadaşlar. Bu bir döngüsel bir hikaye olmuş olabilir. Sanki böyle karmadan gelen bir hikaye.
E, ya da karmik bir hesaplaşmaya dönmüş bir hikaye olabilir. Yanınızda, yörenizde, etrafınızda böyle sırtınızı sıvazlayacak, hadi ben de buradayım diyecek kimseyi de bulamamış olabilirsiniz. Böyle bir yalnızlığa e, itilme, anlaşılmama süreçleri geçirmiş olabilirsiniz. Fakat şunu söylemek istiyorum size. Aslında bu süreçlerin arka planında yatan hikaye sizin kendi gerçek gücünüzü ve potansiyelinizi. Ya şimdi tamam, bunu söylerken bir yerden şunu duyuyorum: Sevilay yeter artık gerçek güç, gerçek potansiyel. Ama gel, <laughs> yani hani burada tam da böyle bir ifade var arkadaşlar. O değeri yakalamak, içindeki değeri görmek, aslında kim olduğunu fark etmek. Evet, diğerlerinden o hak edişi almayı istemişsiniz ama siz öyle bir enerji formuna dönüştürmek istemiş ki e, sistem. Hani diğerlerine sen o zannettiğin kadar ihtiyacın da yok. Yani oradan o bekleme enerjisinden çıkmalısın gibi bir bilgi de alıyorum. Ya da burada uzun zamandır beklediğiniz o anlam arayışı içine düştüğünüz ve ilahi adaletin peşine düştüğünüz konuda eğer e, bugüne kadar sonuçlar sizin istediğiniz gibi ilerlemediyse burada bir koruma çalışmış arkadaşlar. Sizi aslında içinde bulunduğunuz durumdan ya da sizin beklediğiniz şekilde sonuçları almanızla ilgili bir korunma hikayesi var. Sizi muhafaza eden, sizi koruyan, sizi gözeten ve sizi belki de böyle hani o mağduriyet gibi gördüğünüz şeyin arkasında bambaşka bir güç olduğunu söylüyor. Burası şifalanmakla ilgili, şifalandırılmakla ilgili. Ve o süreç arkadaşlar tamamen aslında ilahi planın elbette ki her şey, yani Allah dilemedikçe yaprak kımıldamaz. Ama tam da onun gözetiminde olan ve sizin kendi esas senaryonuzun içerisinde bir öğreti olarak hayatınıza gelmiş. Burada sizler yaşadığınız bu e, adalet bekleyişi içerisinde özdeğer kavramınızı geliştirmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bunun peşine düşerken aslında pek çok bilgiyi de öğrenmiş ve kendinizi yapısal olarak daha güçlü, daha dinamik, daha kendinden emin bir enerjiye getirmiş olabilir misiniz? Evet. Yani biraz da hikaye buradan da işliyor aslında. Ve e, bu noktada geçmişin hesaplaşmalarını taşımamanız gerektiğini, daha net e, duygu ve düşüncelere geçişin sizin için sağlıklı olacağının mesajını da alıyorum. Çok fazla mücadele var dedik, çok fazla efor var dedik. İçsel olarak, duygusal olarak e, ve hani işte burayla ilgili ne yapmalıyım, ne etmeliyim diye hani burada bir bekleme yaşanmış ve kalmışsınız olduğunuz yerde ama o kaldığınız yer arkadaşlar aslında korunduğunuz noktaymış. Sizin bu noktada yaptığınız niyetler, dilekler, <clears throat> talepler boşa gitmediğini söylüyor. Bunların hepsinin e, gökyüzünde bir frekans olarak, bir dua olarak, bir niyet olarak e, hali hazırda mevcut olduğunu, bu noktada herhangi bir endişeye kapılmamanız gerektiğinin bilgisini veriyor. Şimdi burada çok güzel bir mesaj geldi. Beni çok etkiledi açıkçası. Hani şurada tek kart bile sanki bütün hikayenin şifresini çözdü gibi geliyor bana.
Bir döngüden bahsetmiştik. Burada bitmemiş bir senfoni vardı. Yani hani bu ama bitmiş aslında bu <laughs> senfoni, onu söylemek istiyorum. Yani hani bitmemiş, devam ediyor gibi içinizde hoyrat bir rüzgarın estiğini hala daha bir yerlerde hissediyorsunuz ama bu bitmiş arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken aslında diğer radyo kanalına geçmek. Yani siz bu adalet kavramıyla ilgili ya da adalet beklediğiniz alanla ilgili e, zihninizde hala daha bir müziği, bir ritmi, bir duyguyu, bir düşünceyi sürdürüyor olabilir misiniz? Sanki biraz buna e, göz atmanız gerekiyor. Bu noktada sözleriniz, niyetleriniz aslında e, bir sonraki aşamada yaşayacaklarınızla ilgili çok büyük bir etkiyi de taşıyacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi burada şöyle yazmışım ben. Döngüyü kırma döngüsü. Yani çok büyük bir mücadele evresinden refaha geçiş. Yani bu bile aslında tek başına cevap arkadaşlar. Hani size şu onu söyledim ya, büyük bir mücadele. Sürekli bir keyifsizlik hali yaşamışsınız ama şu anda ne zaman denk gelirsiniz? Tam da o döngüyü kırma. Yani burada ilişkilerde mi haksızlığa uğradınız arkadaşlar? Ki o enerji de var. Yani ilişkilerde gereken değeri göremediğinizi hissetmiş olabilirsiniz. Bu noktada çok fazla kalp kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Maddesel olarak da emeklerinizin karşılığını alma noktasında da haksızlıklara, mağduriyetlere uğramış olabilirsiniz. Okey. Ve bu bir döngüymüş ama şimdi tam da içinden geçmiş olduğunuz enerjide artık hani hikayenin diğer alanına geçiyorsunuz. Sizler bunu isterseniz, yani böyle algılamak isterseniz, aradığım adaleti ya da ilahi adalet gelecek mi diye sordunuz ya arkadaşlar. Evet, ilahi adaletin tecelli edeceğini bu noktada söyleyebilirim ama ben burada hani <clears throat> kavramların da aslında arkasına sıkışmadan şöyle bir bakış açısının geliştirilmesinin sanki çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. O sıkışmış olduğunuz durum bir döngüymüş ve sizler aslında o döngünün finaline gelmişsiniz. Yani buradaki birli vade dediğim gibi hani e, o kadar, yani ben hatta bir yıl dedim ama bir yıl gibi de değil. Yani bir hafta, bir ay gibi e, böyle hikayelerin değişeceği ve somut e, değerlere, somut enerjilere geçeceğiniz bir sürece de taşınmanız söz konusu olabilir. O mücadele bitiyor, o çaba, o karmaşa bitiyor ya da o yalnızlık süreci sona eriyor arkadaşlar. Artık kendinizi daha uyumlu hissedeceğiniz bir döneme doğru geçebilirsiniz. Yani kırgınlıkların sona erdiği, ilahi adaletin belki de bu nokta sizin o aradığınız cevap şeklinde soracak olursak gerçekleşeceği bir dönem olabilir mi? Evet, olabilir. Şimdi burada Rumi'den de zaten ölüm kartı geliyor on üç numaralı.
Hani bir dönem bitiyor arkadaşlar ve mezar cenneti gizleyen bir perdedir diyor. Şimdi siz bu bekleme ki mezar, hani bana burada ben bekleme enerjisini çok hissediyorum. Yani çok beklenilmiş bu konuyla ilgili. Bu zamansal bir bekleme olmak zorunda olmayabilir arkadaşlar. Evet, bazılarınız zaman olarak da çok fazla beklemiş olabilir ama burada şey var, hani o işte istediğiniz şeye ulaşmakla ilgili. Mezarda da yine böyle bir, değil mi, dinlenme, e, hareketsiz bir alan vardır. Ama burası ne diyor? Cenneti gizleyen bir perdedir. Şimdi siz o beklediğiniz süreçlerde, o yalnız kaldığınızı hissettiğiniz süreçlerde her şeyin kötü gittiğini düşünmüş olabilirsiniz. Fakat bundan sonrası e, arkadaşlar cennet. Yani bundan sonrası hak ediş. Bundan sonrası arzulara ulaşmakla ilgili. E tabi burada Sirius'tan da çok güzel bir kart geldi. Alim kartı geldi. Yine bir numaralı kart, bir enerjisi var. Burada kılıçası var arkadaşlar. Aa, şimdi dikkatimi çekti. <laughs> Aa arkadaşlar, şimdi tabi kılıç enerjileri de yani e, hava elementi, kesinlik, netlik, sonuca ulaşmakla ilgilidir. Aa, çok güzel oldu. Şimdi, <laughs> şimdi daha da bir mutlu oldum. <laughs> Ne demek istiyorum? Arkadaşlar, burada her şeyin hakikatine dönmesi var. Öze dönmekle ilgili bir hikayenin içerisine giriyorsunuz. Ve bakın sizin o bekleme süreçleriniz aslında sizin maharetinizi, bilgeliğinizi, ustalığınızı e, elde ettiğiniz bir dönem olmuş olabilir. Bu noktada sizler pürüpak arındırılarak, bu arındırılarak derken de yine on yedi on yediyi gördüm. on yedi, on yedi sistemin sayılarından, önemli sayılarından bir tanesidir bu arada. Ve tabii bakın e, aklımda da şey yedi rakamı dönüyordu bu arada. Onu da söyleyeceğim unutmadan, şunu tamamlayayım. Ol hükmü senden görünür diyor. Yani kün feyekün enerjisi aslında hayatınızda aktif olacak arkadaşlar. Bu noktada bundan sonra o e, adalet beklediğiniz, arzuladığınız konuyla ilgili sizden ricam nacizane, onun hali hazırda, yani hak ettiğiniz şeyin hali hazırda sizin olduğunu e, hayal edin. Buna inanın. Bu sadece hayal noktasında, istek talep noktasında hatta kalmasın. Onun e, olmuş olduğunu, o arzu ettiğiniz şeyin sizin hayatınızda var olduğu inancını içinizde geliştirin arkadaşlar. Siz anda kalarak, çünkü geçmişin gölgeleri de sizi yormuş, e, gayet de anlıyorum. Fakat burada siz anın enerjisine geçerek ve o değeri, e, o elinizde o varlık bilincine e, geçtiğiniz takdirde, o inancı yükselttiğiniz takdirde E, niyetinizin ve beklediğiniz adaletin çok da harika bir şekilde çalışacağına ve kün feyekün enerjisinin Rabbimin ol demesiyle birlikte olacağına tanık olabilirsiniz dedi. Artık bu noktada bugüne kadar uğradığınız bütün aslında haksızlıklar diyesim geldi ve adaletsizlikler, e, bunlarla ilgili bir döngü kapanıyor. Yani burada bir senaryo bitişi ve yeni senaryoların, e, yeni tekstlerin size dağıtımı var arkadaşlar. Yeni bir oyunun içine giriyorsunuz. O yüzden de sakın ola e, dünde kalanlara takılmayın. An enerjisine geçin, andaki yeni yaratımlara dahil olmaya ve andaki e, Yaradan'ın yaratımlarını sevgiyle, aşkla kabul etmeye odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde bir duygu düşünce enerjisini geliştirdiğinizde aslında o beklediğiniz adaletinde sizin umduğunuz, hayal ettiğinizden çok daha başka bir yüzüyle buluşacağınızı sizlere söyleyebilirim. Hatta burada yediden bahsedecektim. iki yedi enerjileri. Evet, bir bir vakit var. Yani burada hani belki bir hafta, belki bir ay içerisinde bir şeyleri görmeye başlayabilirsiniz. Bir de burada ben bunu birkaç şekilde daha hissediyorum. Önümüzdeki iki vakit içerisinde eş zamanlı dinleyen arkadaşlarımız için önümüzdeki iki vakit içerisinde hayatınızdaki değişimleri daha net görmeye başladınız. yedi vakit sonrasında da bunların daha böyle hani burada hani şey gibi düşünün, doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Kafamda böyle <laughs> vizyon olarak geliyor ama kelimelere ifade etmekte, kelimelere dökmekte zorlanıyorum. Evet, iki ay içerisinde, yani bu bir ve iki ay içerisinde hatta önümüzdeki e, bu niyet aldığınız konuyla ilgili o e, enerji aktif olmaya başlar. Fakat bunun hani somut e, görsellerine ya da somut enerjilerine e, tabi olmanız da muhtemelen bir yedi vakit sonrası olabilir. Aynı zamanda bu tabii yine eş zamanlı düşünürsek e, bir sonraki iki vakit enerjisi Temmuz ayı enerjileri gibi bana hissettirirken e, ve hani yedinci aya tekabül ederken yedi vakit sonrası da yedi sekiz vakit sonrası gibi düşünecek olursak bunlar da iki bin yirmi altı enerjileri gibi olabilir. Yani ne demek istiyorum? O beklediğiniz konularla ilgili arkadaşlar e, o yavaş işlemiş yani. Hani çünkü burası şeymiş arkadaşlar. Yeryüzü planında deneyimlenmesi gereken konularmış. Bu beklediğiniz konularla ilgili böyle bir fragmanı, bir hareketi, bir kımıldanmayı, bir değişimi e, bu birkaç ay içerisinde görürken iki bin yirmi altı enerjisi de zaten e, sene bazında toplarsak arkadaşlar iki bin yirmi altı senesi de bir enerjisi taşıyor. Tabii, evet.
Evet, şu an bir aydınlanma gelerek <laughs> kafamda böyle bir basit bir hesap yaptığımda iki bin yirmi altı enerjisi aslında bir enerjisi taşıyan bir yıl. Ve dolayısıyla orada çok daha böyle değişmiş ve yenilenmiş enerjileri hayatınızda görmeniz söz konusu olabilir. Biraz ben de burada açılan bilgiler bunu uyandırdım. Bir de, hmm, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Aslında ilahi adalet hani e, geliyor mu, yaşayacak mıyım diye sormuştuk ya arkadaşlar. Burada Meryem Ana enerjisiyle geldiği için şimdi bir yerde şunu da Meryem Ana'nın hikayesine gitmek istedim. Meryem ve İsa'nın e, hikayesine git, götürdü beni bu durum. Ne demek istiyorum? İşte Hazreti Meryem de biliyorsunuz bir sürü mağduriyete maruz kalmıştı. Gözüm yine rakamları gördü ve yirmi iki yirmi iki gördüm ben. <laughs> Çok eş zamanlılık çalışıyor. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim bir de. Konuyu dağıtmıyorum aslında. Her şey her şey konuya dahil, her şey senaryo dahilinde. Bakın hep böyle e, rakamları da görüyorum. Evren, e, ilahi plan, yaradan ne derseniz böyle sembollerle bize evet hani duyuluyorsun, görülüyorsun, onaylanıyorsun. Her şey bizim kontrolümüzde ve idaremizde ilerliyor gibi bir göz kırpıyor sanki bize. Ve Meryem Ana bir sürü mağduriyete maruz kalmıştı değil mi arkadaşlar? Ee, hak ettiğini değil mi? Biz de burada hak ediş, adaleti sorduk. Hak ettiğini bulamamıştı. Fakat gel gelelim insanlar o dönemde ona e, o özellikle zorlu süreçte, İsa'ya hamile kaldığı süreçlerde insanlar tarafından dışlanmıştı, yalnız bırakılmıştı. Fakat günün sonunda onurlandırılan e, hem Hazreti Meryem hem Hazreti İsa oldu değil mi? Ve hala daha adları, hala daha o güzel enerjileri hayatımızda aktif. Yani kalıcı bir adalet, kalıcı bir değişim, kalıcı bir evrimsel sürece doğru gitmektesiniz. Biraz bana bu kartın enerjisi bunu da hatırlattı. Özellikle burada döngüyü kırma döngüsü ifadesiyle birlikte. Evet arkadaşlar, ben e, yaşadığınız zorlu dönemlerin Allah'ın izniyle inşallah en güzel şekilde çözümleneceğine inanıyorum. Sizlerin de bu inancı kalbinizde e, büyütmenizi tavsiye edebilirim. Burada tabii sadece bir umut aşılamak noktasında değil ama iyi niyetlerde kalmanızın sürecinize olumlu şekilde katkı sağlayacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım açılımdan e, keyif almışsınızdır. Daha sonraki açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.